Dün gece okuduğum kitapta bir söz beni derinden etkiledi. İçinde yaşadığın kalbe göre aşk, altın, gümüş yahut tenekedir diyordu. Ben senin altın kalbinin yanında tenekeden başka hiçbir şey değilim. Bil ki bu teneke, bu eksik kalp senin yanında altın gibi parlıyor. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Feride ile Selim o Emine denen kadınla resmen çete kurmuşlar.
Cüneyt.
Hayır, eski sevgilin.
Yine mi sen? Bela mısın?
Evet, senin gibi belayım. Ama bu sefer tebrik etmeye geldim. Aferin. İki günde evlenme teklif ettirdin kendine.
Çık odamdan. Çık, defol. Çık.
Ulan! Bakıyorum evi de sahiplenmişsin. Bu işler o kadar kolay değil Eylül Hanım.
Öyle parmağına yüzüğü taktın diye her şey bitti sandım. Ailenin sorduklarında ne diyeceksin? Sen Osman Kozan, sen öldürdün onları mı diyeceksin? İntikamını unutuyorsun. Sen de onlardan biri oluyorsun. Bir planın bile yok.
Efendim?
Canım, girebilir miyim?
Giyiniyorum.
Seni daha önce giyinirken görmüştüm.
Sen git, ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Hemen çıkıyorsun odamdan. Hemen. Hemen. İnan bana. Bu eve bir daha adımını atamazsın. Çığlığı basar yakarım seni.
Eski numaralar bunlar. Havlayan köpek ısırmaz.
Hayvanlar aleminden örnekler verdiğine göre söyleyecek sözün kalmamış. Tıpkı yapacak bir şeyin olmadığı gibi.
Bu evlilik olmayacak Eylül Hanım. Elimden geleni yapacağım.